Gel.
Sultanım,
Mühim olduğunu söylemişsin.
içeri alınmak için öyle söyledim. Merak ettim sizi. Ne hoş. Manisa güzelliğinize güzellik katmış.
Onun hediyesi.
Belli oluyor sultanım. Kabul edip boynunuza taktığınıza göre bu aşka karşılık vermişsiniz. Neler olduğunu anlatmak ister misiniz?
Hayır tabii ki. Çekilebilirsin. Validem, Cihangir'i görmeye gelmiştim. Çıkmışsınız.
Biraz bahçede dolaştım. Bir şey mi oldu?
Firuze'yi duydum. Aklım almıyor bir türlü. Meğer hatunun ne sırları varmış.
Bu uğursuzun adını anma Mihrimah.
Götürün şunu. Sultanım.
Hayırdır Afife Hatun? Bu hatunun burada ne işi var? Neden çıkardınız onu?
Hünkârımızın emri. Firuze Hatun'un gözdeler koğuşuna alınmasını buyurdular.
Gel.
Sultanım,
Gel Zümrüt Ağa.
Yahya Efendi gönderdi.
Çekilebilirsin.
Sultanım, bir ağacın altında hayatımın manasını bulduğum yerdeyim. Her yer karanlık. Göz gözü görmüyor. O eşsiz yüzünüzle gelin ki aydınlansın bu zavallı gözlerim.
Zümrüt Ağa! Zümrüt Ağa!
Buyurun sultanım.
Taşlıcalı burada, gelmiş.
Malumatım var sultanım. Has bahçede teşrifinizi bekliyorlar.
O halde neden haber vermiyorsun? Sen dışarıda bekle. Ben hemen geliyorum. Kızlar! Bu kadar çabuk gelmeni beklemiyordum. Hatta bir daha görebileceğimden bile emin değildim.
Bunun için geldim sultanım. Emin olmanız için. Bir canım var. Onu da sizi görmek için feda etmeye hazırım.
Mustafa abim,
Haberleri var. Ailemi ziyaret etmem için müsaade ettiler.
bu çok tehlikeli. Daha sabırlı ve dikkatli olmamız lazım.
Sizi gördüğümden beri bende ne sabır kaldı, ne akıl. Biçare aşıklar gibi gözüme dirhem uyku girmedi. Sizi düşünmekten gecem gündüzüme karıştı. Ya siz? Ben kulunuzu hiç aklınıza getirdiniz mi?
Hiç aklımdan çıkmadın ki. Rüyamda, hayalimde hep sen. Lakin bunun sebebi hasret mi? Yoksa akıbetini bana yaşattığı korkum bilmiyorum. Biri görecek, biri duyacak diye öyle korkuyorum ki.
Pervane misali sizin çevrenizde dönmeye mahkum artık bu gönül. Sizi bir an daha görebilmek için her şeyi feda ederim. Aşk böyle bir şey değil mi?
Bunu o güzel boynunuzda görmeyi hayal ettim hep. Bana dünyaları bağışlasanız bu kadar sevindiremezdiniz.
Validem sual eder diye fazla takamıyorum. Zaten bir şeylerden kuşkulandı gibi.
Bir şey mi oldu?
Yok hayır. Bir hissiyat sadece.
Keşke herkes bilse. Haykırsa. İşitmeyen kalmasa. Aşkınız karşısında nasıl aciz düştüğümü görseler. Dünya alem öğrense. Güneşin kalbinde nasıl yanıp kaldı.
Sultanım, gelenler var.
Validem.
Mihrimah, senin için seçtiğim mücevherler.
Nereden çıktı bunlar?
İçimden geldi. Bu kolye nereden geldi hiç görmemiştim.
Ben Zümrüt Ağa'dan istedim. O aldı.
Nedir bu, güneş mi?
Hı hı.
Ne hoş. Sen seç, beğen, kalanı bana yollarsın. Vakıftaki hatunlara hediye gidecek. Mihrimah epeydir bir haller var sende, konuşmak ister misin?
Hayır validem. Gayet iyi.
İyi olduğun belli de kaynağı nedir onu merak ediyorum.
Bu çok güzelmiş. Bir deneyeyim.
Sultanım.
Onu bana ver.
Bağışlayın, lakin neden bahset...
Zümrüt Ağa. Bir çuvalın içinde. Boğazın serin sularına atılmak istemezsin herhalde, öyle değil mi? Benimle gel. Zümrüt, kim yazdı bunu? Bunu Mihrimah'a göndermeye kim cüret eder? Cevap ver.
Kim olduğunu bilmiyorum sultanım. Bana bir ağa verdi.
Mihrimah'a sadakatli bağlı olman güzel. Her kimse yarın Mihrimah'la buluşmak istemiş. Git, bunu ona ver. Eğer bir şey söylersen, ima edersen ya da herhangi bir şekilde o buluşmaya gitmesine mani olursan senin canını alırım. Alırım.
Gel.
Sultanım.
Gel Zümrüt Ağa. Evet.
Bu sizin.
Sultanım, yola revan olma vakti geldi. Gitmeden gül cemalinizi görmek nasip olursa ne âlâ. Yarın sabah sizi has bahçedeki çeşmenin yanında bekleyeceğim.
Bir şey mi oldu?
Hayır sultanım.
Sultanım, ben de yanınıza geliyordum. Musiki hocanız geldi. Meşkhanede teşrifinizi bekliyor.
Beklesin Efe Hatun, daha sonra.
Sultanım, nereye gidiyorsunuz? Zira valideniz bilmek ister.
Bahçeye çıkacağım. Biraz dolaşmak istiyorum.
Nasıl arzu ederseniz. Fakat derslerinizi ihmal etmeyin. Valideniz bilhassa ikaz ettiler beni.
Merak etme, gelirim.
Sultanım,
Ne vakit yola çıkıyorsun?
hazırlığım tamam. Ağalar beni bekliyor.
Uyku tutmadı gözlerimi. Bu daha böyle nasıl devam edecek? Sen orada, ben burada.
Kader bize ne gösterir bilmiyorum. Fakat bir yolunu bulacağım sultanım. Sizinle bir ömür boyu saklanmadan, kaçmadan, saadet içinde yaşamanın bir yolunu mutlaka bulacağım.
Mihrimah!
Validem.
Hareme dön, dairemde bekle beni.
Validem.
Dairemde bekle beni dedim.
Neden haber vermedin?
Görmedim sultanım.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bir hanım sultanın gözüne dahi bakman yasakken sen gizli gizli buluşup elini tutuyorsun. Bu ne cüret?
Sultanım, bağışlayın. Benim kötü bir niyetim yoktu.
Belli ki aklını çelmişsin. Ne vakittir devam ediyor bu?
Sultanım,
Cevap ver.
se- seferden döndükten sonra tanışma şerefine nail olmuştum.
Taşlıcalı Yahya, şu an hayatın benim iki dudağımın arasında.
Sultanım, size karşı boynum kıldan ince. Fakat bilin ki Mihrimah Sultanımıza olan hislerim hakikidir. Kendisine derin bir hürmetle bağlıyım.
Bir hayli cesursun. Fakat bu kadar aptallık. Canını bağışlayacağım. Lakin sırf Mihrimah üzülmesin diye.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım.
Bu lütfun karşılığı olacak elbette. Vakti gelince ödersin.
Razıyım sultanım.
Bundan böyle kızımın yanında görmeyeceğim seni. Görmeyeceğim. Zinhar hayale kapılma. Beni kızımla yalnız bırak.
Ona ne yaptınız? Onun bir suçu günahı yok. Ben istedim gelmesini, ben çağırdım.
Kes sesini. Allah'tan ben gördüm. Ya bir başkası görseydi? Hakkında ne düşünürlerdi? Yazık. Daha şimdiden arkamdan iş çeviriyorsun.
Bunu size nasıl söyleyebilirdim?
Söylemeyeceğin şeyleri yapmayacaksın o vakit.
Validem. Onu bağışlayın ne olur. Ona bir şey olursa ben dayanamam.
Ne bu halin? Gören de deli divane aşık olduğunu zanneder.
Öyleyim zaten.
Sen aşk nedir onu bile bilmiyorsun daha.
Onu her gördüğümde kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Gece gündüz hep onu düşünüyorum. Aklımda hep o var. Bu aşk değilse ne peki?
Mihrimah, benim ayım güneşim. Bu hisleri aldın mı? Gelip geçici bilhassa senin yaşında.
Ben çocuk değilim artık, büyüdüm.
Evet evet büyüdün, doğru görüyor. Allah seni nazarlardan, kem gözlerden saklasın. Öyle bir güzelliğin var ki kim görse meftun kölen olur. Taşlıcalı da o zavallılardan biri.
Ona ne olacak?
Bu sana bağlı Mihrimah. Eğer bir daha görüşmeyeceğine söz verirsen canını bağışlarım.
Validem.
Karar senin. Senin.
Mehmet abimle bugün at bindik baba.
Baba değil hünkârım diyeceksin. Öğren bunları.
Senden mi öğreneceğim?
Başlamayın gene.
Mehmet,
Buyurun hünkârım.
yarın arzda görmek isterim seni. Paşalarla istişaremiz olacak.
Nasıl arzu ederseniz.
Cihangir'im, al bakalım.
Hünkârım. Müsaadenizle ben daireme gitmek istiyorum.
Hiçbir şey yemedin, ne oldu? Hasta mısın yoksa?
İyi hissetmiyorum kendimi.
Hekimler bir baksın.
Lüzum yok. Biraz dinlenirsem geçer.
Seninle gelmemi ister misin Mihrimah?
Hayır validem. Siz yemeğinizi yiyin.
Hürrem, Mihrimah'ın nesi var?
Hep bahçede dolaşıyor. Üşütmüş belli ki.
Bir derdi, bir sıkıntısı var belki de.
Ne olabilir ki? Öyle olsa haberim olurdu hünkârım.
Baba.
Merak ettim, nasılsın?
Daha iyiyim. Biraz uyursam sabah bir şeyim kalmaz.
Validenle aranızda ne geçti?
Hiçbir şey.
Mihrimah'ım, benim ay ışığım. Kapı.
Mihrimah,
Sultanım hoş geldiniz.
hasta olduğunu söylediler. Neyin var?
Mühim bir şey değil.
Rengin de solmuş. Hekimler ne diyor?
Baktılar sultanım. Havalardan olsa gerek, halsiz düşmüş.
Ne oldu sana böyle? Günlerdir odandan da çıkmıyormuşsun.
Canım istemiyor.
Bir süre benim yanımda kal istersen. Huricihan da seni sual ediyordu.
Daha sonra gelirim.
Mihrimah, bir derdin varsa söyle. Söz veriyorum aramızda kalacak.
Olsaydı zaten söylerdim.
Tamam. Eğer konuşmak istersen bir haber göndermen yeterli.